Allah insanları, yani kadınları ve erkekleri olması gereken sayıda topraktan yaratmış ve yeryüzüne dağıtmıştır. Yaratılan ilk insanlar bilgi kodlaması yüklenmiş olarak yaratılmışlardır. Daha önce de inanç kodlamasını anlattığım gibi bilgi kodlaması demek şu demek. Yaratılan her insan yaşamını sürdürebilmesi için ihtiyacı olan her türlü bilgiye, yeteneğe ve donanıma sahip olarak yaratıldı demek. Peki bu ne demek? Yani ilk olarak yaratılan insanlar peygamber seviyesinde Allah'ın hükümlerini, kurallarını, helallerini, haramlarını bilen dini bilgilere sahiptiler. Yaratılan her insan ameliyat yapacak cerrah doktor seviyesinde sağlık bilgisine sahipti. Her biri marangozdu, demirciydi, terziydi, madenciydi, çiftçiydi, hayvancılıktan anlıyordu, denizciydi, gemiciydi. Kısaca ilk yaratılan insanlar yaşamlarını sürdürebilmek için her türlü bilgiye, beceriye ve donanıma sahip olarak yaratıldılar. Ve Allah onlara şöyle dedi. Benim hükümlerime, kurallarıma göre helal olanlarla, helal kıldıklarımla dilediğinizce, gönlünüzce yaşayın dedi. Ama dedi, şu ağaca yaklaşmayın. Şimdi bu anlatıma şu ağaca yaklaşmayın uydu mu? Uymadı. Niye uymadı? Çünkü ağaç diye yanlış anlam verdiler. Bu işle uğraşanların ağaç dedikleri şey ihtilaf, anlaşmazlık demektir. Yani Allah diyor ki, dilediğinizce yaşayın ama benimle ihtilafa, anlaşmazlığa düşmeyin. Yani benim yolumdan ayrılıp kendinize başka yollar seçmeyin demek.
Yani burada ağaç diye anlamlandırdıkları şey ihtilaf, anlaşmazlık demek. Yani Allah diyor ki helal kıldıklarımla gönlünüzce dilediğinizce yaşayın ama benimle anlaşmazlığa düşmeyin, ihtilafa düşmeyin, benim yolumdan ayrılıp kendinize başka yollar edinmeyin demek istiyor. Ve sonra da ekliyor. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Burada şeytan kim? Hani önceki bir videomda anlattım ya, insanın manevi yaratılışında beyniyle bütünleştirilmiş olan bir tarafta akıl, bir tarafta racim şeytan, iblis vardı ya. İşte o insanın kendi beynindeki racim şeytan, iblis. Diyor ki o sizin apaçık düşmanınızdır. Ve şeytan, her insanın beyninde olan şeytan. Diyor ki bu insanlara, vesvese veriyor. Ve şunu diyor. Sizler Allah'ın yolunda giderseniz diyor, Allah'ın hükümlerine, kurallarına göre yaşayacaksınız diyor. Daha sonra öleceksiniz diyor. Daha sonra tekrar sizleri diriltecek, bir de hesaba çekecek diyor. Ama diyor, Allah'ın yolunu bırakıp benim yolumda giderseniz diyor, kral olacaksınız diyor. Yani kendi kurallarınızı kendiniz koyacaksınız diyor. Gönlünüzce yaşayacaksınız diyor. Mal edineceksiniz, para edineceksiniz, mevki edineceksiniz. Çoluk çocuğunuzca, gönlünüzce yaşayacaksınız. Ayrıca diyor, ölmeyeceksiniz. Ha diyor, ölmediğiniz için de diyor Allah'a hesap vermek zorunda kalmayacaksınız diyor. Ve arkasından da ben sizin iyiliğinizi istiyorum diyerek yemin ediyor. Ve insanlar buna inanıyorlar. Evet, Allah'ın yolunu bırakıp şeytanın yoluna dönen insan haram yemenin tadını alınca çirkin yerleri açıldı ifadesi var. Şimdi bu işle uğraşanların bu çirkin yerlerle ilgili söyledikleri şunlar. Ayıp yerleri, avret yerleri, edep yerleri, cinsel organları, örtülü kötülükleri Çirkin yerler deyince bu işle uğraşanların aklına niye bu belden aşağısı geldi biliyor musunuz? Çünkü hepsi erkek olduğu için. Ne diyoruz? Din adamı. Siz hiç din kadını duydunuz mu? Bu işle uğraşanların hepsi din adamı olduğu için akılları, fikirleri belden aşağısında normaldir. Ama buradaki çirkin yerlerinden ifade edilen şey insanın hırsları, doyumsuzlukları, nefsani tutkuları, azgınlıkları, harama meyilli olmaları demek. Yani bunların peşinde koştular, haram yemenin tadını aldılar demek. Evet. Ve bundan sonra ne deniyor? Yapraklar. Bu sefer iş yapraklar geliyor. Yapraklarla üstlerini örttüler. Yani yaprak demek ağaç yaprağı anlamında değil. Bu ayetteki, bu ayetler grubundaki yaprağın anlamı para, mal, dünya nimeti anlamında. Yani haram yemenin tadını alınca para, mal, dünya nimeti biriktirmeye, stoklamaya başladılar, istif yapmaya başladılar demek istiyor. Niye? Çünkü ölümsüz olacaklar ya, hiç ölmeyecekler ya, hesap vermeyecekler ya, onun için helal haram umurlarında değil. Çal, çırp, kazan, biriktir, istifle, her şey serbest onlara. Bunu yapmaya başladılar. Ve Allah onlara şöyle dedi. Ben size şu ağaca yaklaşmayın <laughs> demedim. Yani şimdi ağaç diyorum da, şimdi hani Kur'an okurken bu ifade gelince ya burada ağaç yazıyor, İrfan amca başka şey anlatıyor demeyin diye diyorum. Yani şu ağaca yaklaşmayın diye yazılan şey benimle ihtilafa düşüp <laughs> benimle anlaşmazlığa düşüp benim yolumdan ayrılıp başka yol tutmayın demedim mi? Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır demedim mi diyor Allah. Ve bunun üzerine insanlar yaptıkları hatayı anlıyorlar ve Allah'a diyorlar ki sen bizi affetmezsen biz helak oluruz.
Ve Allah onlara şöyle diyor. Birbirinize düşman olarak inin. Şimdi birbirine düşman olan kimlerdir? Ne dedik? Akıl, racim şeytan iblis. Akıl insanı Allah'ın yoluna, doğru yola yönlendirecek. Racim şeytan da kendi yoluna, yanlış yola yönlendirecek, savaş halindeler. Peki <laughs> diyorlar ki bunlar nereye iniyorlar? He <laughs> diyorlar şimdi. Şimdi inecek bir yer bulacaklar. Bu sefer şöyle diyorlar. İlk insanlar cennette yaratıldı. He, cennetten yeryüzüne inin dediler diyorlar. Buradaki inin kelimesi de <laughs> buradaki inin kelimesi de sıkıntı anlamında. Sıkıntı, kötü, sıkıntı, kötü, eziyet anlamlarında. Yani Allah diyor ki birbirinizle savaşınız. Yani sıkıntılarla, eziyetlerle dolu olan imtihanınız başladı diyor. İşte bu şekilde insan yaşamı başlıyor. Şimdi burada birkaç tane uyarıda bulunmak istiyorum. Bundan sonraki bir ayette şeytan ve kabilesi ifadesi var. Buradaki şeytan yine racim şeytan, iblis, kabilesi de aklını kullanıp Allah'ın yolunda gitmeyip iblisin yolunda giden insanlar anlamındadır. Şeytan, beyindeki şeytan, kabile ise şeytanının yolunda giden insanlar anlamındadır. Bir başka ifadede biz insanı bitki gibi topraktan yetiştirdik ifadesidir. Şimdi güzel bir benzetme yapılmış. Nasıl ki diyor bitkiyi topraktan yetiştirdiysek insanı da topraktan yarattık diyor. Güzel bir benzetme yapmış. Ama bunu nasıl anlıyorlar? İlk önce insan ağaç gibi toprakta yetişiyormuş. Belli merhalelerden, evrelerden geçiyormuş, insan şeklini alıyormuş. Saçmalığı kenara atıyoruz. Bir başka ifade ne diyor? İnsanı önce topraktan, sonra bir damla sudan yarattık diyor. Doğru.
İlk insanlar topraktan yaratılmıştır. Daha sonra erkek ve kadın beraberliğinden sebep olarak erkek menisi sebep olmuştur. O bir damla dediği de erkek menisidir. Bunu da işte insanlar suda yaratıldı, o yüzden vücutlarının bilmem kaçta kaçı sudur falan. Bu saçmalığı da kenara atıyoruz. Şimdi gelelim en büyük saçmalığa. Şimdi Adem insan anlamında, insan demek Adem. Ama Adem'i erkek kabul ediyorlar. Buna bir kadın bulacaklar. Bunun bir kemiğinden bir de kadın yarattırıyorlar. Ona da Havva diyorlar. Diyorlar peki insanlar nasıl çoğaldılar? Diyorlar. Bunların her sene ikiz çocukları olmuş. Biri erkek, biri kızmış. Daha sonra bu çocuklar çaprazlama birbiriyle evlenmişler. İnsanlar öyle çoğalmış. Bunlara diyorsun ki Allah diyorsun süt kardeşle bile evlenmeyi yasakladı da diyorsun. O zaman kardeş kardeşe evlenmeye izin mi verdi diyorsun. Bu söyledikleri yalana kılıf uydurmak için bu sefer Allah'a iftira atıyorlar. Diyorlar ki Allah o zaman kardeş kardeşe evlenmeyi helal kılmıştı diyorlar. Görüyor musunuz? Onlara soruyorum. Sizin inandığınız Allah dönek mi? Sizin inandığınız Allah dün dündür, bugün bugündür diyecek karakterde mi? Yani bugün süt kardeşle bile evlenmeyi yasaklıyor ama o zaman kardeş kardeşe evlenmeyi helal kılmıştı. He? İftira atmanın cezası 80 değnek. Ama Allah'a iftira atmanın cezasını hesap günü orada görecekler onlar. Neyse. Bundan sonra iki tane kısa videom var. Bir tanesi Secde suresi 21. ayette yakın azap ifadesi var. 1000 senedir insanlar bu yakın azapla ne kastediliyor anlamamışlar. Size onu anlatacağım. Kısa video 3-4 dakika.
İkinci olarak da yine kısa video 3-4 dakikalık Bakara 106'da neshetmek, Nahl 101'de de değiştirmek anlamlı iki tane ayet var. İnsanlar bunları Kur'an ayeti olarak anlamışlar. Ama gerek neshedilen gerek değiştirilen kesinlikle Kur'an ayeti değil. Ben her zaman olduğu gibi sizlere doğruları anlatacağım. Bundan sonraki videomda ise kıyamet, hesap günü, sorgulanma ve Araf, bunu anlatacağım. Ayrıca son olarak bu işle uğraşan arkadaşlara, sevgili dostlarım, Kur'an'da anlamadığınız yer oldu mu? Bir ipucu bulmak amacıyla boşuna kitabı mukaddesi okumayın. Benim videolarımı seyredin, doğruları öğrenirsiniz.